Merhaba sevgili çocuklarım. Bir matematik zamanı etkinliği ile yine karşınızdayım. Bu dersimizde daha önce öğrenmiş olduğumuz tam saatleri pekiştireceğiz ve yarım saatleri öğreneceğiz yeni konu olarak. Tam saatler ile yarım saatler arasındaki farkı benimseyeceğiz. Hazırsanız başlıyorum. İyi seyirler. İzlerken videomuzu ara ara durdurup kitabımızdan işlemleri birlikte yapıp devam ettirmeyi unutmuyoruz, tamam mı? Başlıyoruz. Dersimize başlarken bu dersimizi matematik 3. kitabımızın 256. sayfasından başlayarak yapacağız. Hadi hep birlikte matematik kitabımızın 256. sayfasını açalım. Küçük bir hatırlatma ile başlamak istiyorum. Saat, zamanı ölçmek için kullanılan ölçme aracıydı, değil mi sevgili çocuklar? Peki, üzerinde iki adet kol bulunurdu. Uzun kolun adı yelkovandı, dakikayı gösterirdi. Kısa kolun adı ise akrepti, değil mi? Evet, öyleydi. Peki, aşağıdaki saatimiz kısa kol 3'te olduğu için, uzun kol 12'de olduğu için 12'de olduğunda tam saat olurdu. O zaman ben ne yapardım? Sadece akrepteki sayıyı söylerdim. Ve derdim ki saatim 3'tür. Değil mi? Peki o zaman. Eğer siz de benimle hemfikirseniz devam ediyoruz. Tam saatte yelkovan ve akrebi bir kez daha anımsayalım. Yelkovan ve akrebin bizlere anlatmak istedikleri var. Sözü onlara bırakıyorum sevgili çocuklarım. Merhaba sevgili çocuklar. Ben Yelkovan'ım. Saatte her zaman dakikayı gösteririm. Eğer ben 12'de duruyorsam tam saati gösteriyorum demektir. Yani siz sadece akrebin durduğu sayıyla saati okuyabilirsiniz demektir. Şimdi ekranımızda bir önceki sayfamızda kitabımızın 256. sayfasında yer alan saat örneği belirdi sevgili çocuklar. Bir örneğimize bakıyoruz. Örnekte ben 12'de durmaktayım. O zaman saat kaçtır? Saat 3'tür diyebilirim, değil mi? Peki sevgili çocuklarım. Şimdi de sözü arkadaşım Akrep'e bırakmak istiyorum.
Merhabalar sevgili çocuklar. Ben Akrebim. Tam saatlerde saatin kaç olduğunu gösteririm. Eğer yelkovanda 12'de ise tam saati gösteriyoruz demektir. Benim durduğum sayıyı söylemen yeterlidir. Sevgili çocuklarım, Akrep ve Yelkovan'ı dinlediniz. Şimdi de sayfa 257 ile devam ediyoruz. Sayfa 257'de yeni bir bilgimiz var, bir de hatırlatmamız var. Hatırlatma ile başlayalım. Saatte bulunan uzun kol yani yelkovan 12'de olduğunda tam saati gösteriyor demektir. Kısa kol ise hangi rakamı gösteriyorsa saatim oydu. Örneğimize bakıyoruz. Saat 9'dur. Çünkü akrebim 9'dadır. Yelkovanım ise 12'dedir. Öncelikle siz bir saati yazarken bakmanız gereken yelkovanın nerede durduğudur. Yelkovanın durduğu yer size tam saat mi yoksa yarım saat mi olduğunu gösterecektir. Daha sonra akrebe bakarak saatin kaç olduğunu söyleyebilirsiniz. Sevgili çocuklar, dikkat, yeni bilgi geliyor. Yarım saatler. Peki sevgili çocuklar, yarım saatlerde uzun kolum yani yeşil kolum yani diğer bir ismiyle yelkovanım 6'da durur. Yelkovanım 6'da olduğunda demek ki yarım saati gösteriyor demektir. Kısa kol ise saatin kaç olduğunu göstermektedir. Kısa kol saat 3'te ise eğer saatim 3.30'dur. Ben bunu saat 3.30 olarak yazabilirim ya da 3 2 nokta üst üste 30 olarak yazabilirim. Buradaki 30 yarım saati göstermektedir. Ve yarım saatleri her zaman buçuk diye okuruz. Yarım saatleri bir de yelkovan ve akrepten dinlemeye ne dersiniz sevgili çocuklarım? Peki o zaman sözü onlara bırakıyorum. Merhaba sevgili çocuklar, yine ben. Ben Yelkovan, artık beni öğrenmiş olmalısınız. Ben dakikayı gösteririm. Eğer 6'da duruyorsam yarım saati gösteriyorum demektir. Bu durumda akrebin gösterdiği sayıyı yanına buçuk sözcüğünü ekleyerek okumanız yeterlidir. Merhaba sevgili çocuklar. Ben Akrep. Az evvel tanışmıştık.
Sizlere bir sır vermek istiyorum. Buçuklu saatlerde daima iki sayının arasında dururum. Ancak arasında durduğum iki sayıdan küçüğünün yanına buçuk sözcüğünü ekleyerek söylemen yeterlidir. Sevgili çocuklar, benimle olan etkinlikleri çok sevdiğinizi duydum. Hadi o zaman etkinliklerimize başlamaya ne dersiniz? Öncelikle tam saatle ilgili bir etkinliğimiz var. Sayfamızı çevirelim ve başlayalım. Sevgili çocuklarım, saatin size bir mesajı var. Sanırım başı biraz dertte ve sizden yardım istiyor. Bakalım sıkıntısı neymiş? Merhaba sevgili çocuklar. Akrebim düştü. O yüzden saatleri gösteremiyorum. Bana yardım eder misiniz? Benim yardımsever çocuklarım. Görevimizi anladık. O zaman başlayalım. Yapmamız gereken, sayfamızda görünen, hep görünen saatlerin hepsi tam saattir. Ve bu tam saatlerin yalnızca akrebi çizilmemiştir. Biz altındaki dijital saatlere bakıyoruz, onu okuyoruz ve akrebimizi çiziyoruz. Hadi başlayalım. Unutmayın, ara ara videoyu durdurup benimle birlikte devam edeceksiniz. Ara ara görevleriniz olacak. Sizlerin yapmanızı isteyeceğim. Sonra videomuzu çalıştırıp kontrolünüzü yapacaksınız. Tamam mı sevgili çocuklarım? Peki o zaman başlıyoruz. İlk örneğimize bakalım. İlk örneğimizde saat 1'miş. O zaman akrebim neyi göstermeli? 1'i göstermeli. Evet, kitabımız çizerek bize bu örneği vermiş. İkinci örneğime bakıyorum. Saat 2:00. O zaman nereyi göstermesi lazım akrebimin? 2'yi göstermesi lazım. Hadi hep birlikte 2'ye bir ok çizelim. İlk satırımızın, ilk sıramızın son etkinliğine bakıyoruz. Saat 3 sevgili çocuklar. O zaman akrebim 3'ü gösterecek değil mi? Hadi çizelim. İkinci sıramda sol tarafta bulunan saatime bakıyorum. 0, 6, çift 0. Demek ki saatim kaçtır? 6'dır. 6'ya bir ok çizelim. Ve sevgili çocuklarım, şimdi sizden videoyu durdurup kalan etkinlikleri, yani kalan 8 tane etkinliği kendinizin yapmanızı istiyorum. Şu an videoyu durduruyorsun, oklarını çiziyorsun, daha sonra devam ettirip kontrol ediyorsun.
Akreplerimizi ekledik sevgili çocuklarım. Eğer siz de kontrolünüzü yapmışsanız sayfamızı 259'a çevirebiliriz. 259 ile devam ediyoruz sevgili çocuklarım. Bu sayfamızda yer alan etkinlikler yarım saatler ile ilgilidir. Bizden görsel olarak verilen saatlerin altına saati okuyup buçuklu olarak yazmamız ve dijital olarak yazmamız istenmektedir. Hadi başlayalım. Kalemini, silgini hazırla, tamam mı? Ara ara durdurup benimle devam etmeyi unutmuyorsun. Öncelikle verilen örneğe bakalım. İlk sıramızda saat akrebim 8'de, yelkovanım ise 6'dadır. Zaten bu sayfada yer alan bütün yelkovanlar 6'yı göstermektedir. Yani emin olabilirsiniz ki bu sayfamızda yer alan saatler yarım saattir sevgili çocuklarım. Evet, ilk örnekte devam ediyorum. Yelkovanım 6'da, akrebim 8'de ise saatim kaçtır? 8.30'dur. Ben bunu dijital olarak nasıl yazarım? 08 2 nokta üst üste 30 olarak yazarım. Bir diğer örneğimize bakalım. Şimdi onu biz çözümleyeceğiz. Yine yelkovanımız 6'da, akrebimiz ise bu kez 7'de. Peki o zaman saatimiz kaçtır? 7.30. 07.30 olarak yazıyoruz altına da. İlk sıramda yer alan son etkinliğe bakıyorum. Yelkovanım 6'dadır. Yine yarım saattir. Akrebim ise 10'dadır. Demek ki saatim kaçtır? 10.30'dur. Peki nasıl yazıyorum? 10, 2 nokta üst üste 30. Hadi yazalım. İkinci sıranın ilk örneğiyle devam ediyorum. Yelkovanım 6'da, akrebim ise 2'yi gösteriyor. O zaman saatim kaçtır? 2.30. 02.30. Hadi yazalım. İkinci sıradaki ikinci örneğimle devam ediyorum. Yelkovanım 6'da, yani buçuklu saatlere devam ediyoruz. Ve akrebim ise yani kısa kol ise 12'de. Demek ki saatim kaçtır? Saatim 12.30, 12.30 yazıyoruz.
İkinci sıranın son örneğiyle devam ediyorum sevgili çocuklarım. Saatimiz kaçtır? Saatimiz 3.30'tur. Nasıl yazacağım alta? 03.30. Bunu yazdıktan sonra yine videonu durdur. Alttaki 3 kalan örneği senin kendinin yapmanı, daha sonra videoyu hareket ettirip kontrol etmeni istiyorum. Videoyu durdur ve başla. Videonu hareket ettirip kontrol ettin mi? Peki o zaman devam edebiliriz. Sayfa 260'ı açalım. Sevgili çocuklarım, sayfa 260'taki etkinliklerde tam saattir. Tam saatte yelkovanın hep 12'yi gösterdiğini unutmayalım. Aşağıdaki dijital saatim hangi sayıyı gösteriyorsa akrebimi de o yöne çizeceğim. Ben bir örnek veriyorum. Gerisini sizlerin tamamlamanızı istiyorum. Videoyu durdur, tamamla ve sonrasında kontrolünü yap, tamam mı? Örneğimi veriyorum. İlk satırda sol tarafta 0400 olarak gösterdiği saat kaçtır? Saat 4'tür. O zaman yelkovanımı 12'ye, akrebimi yani kısa kolu ise 4'e çizmem gerekiyor. Hadi o zaman diğerlerini yapıyorsun. Sıra sende. Yaptıklarını kontrol ettiysen devam edebiliriz. Sevgili çocuklarım, yarım saatler ile devam ediyoruz. Yarım saatlerde akrep ve yelkovanı çizmenizi isteyeceğim. Yarım saatlerde yelkovanım yani uzun kolum daima 6'dadır. 30 yarım saat olduğunu göstermektedir. Baştaki rakam ise iki noktadan önceki rakam ise akrebi kaça çizeceğini göstermektedir. Unutma, tamam mı? Bir örnek veriyorum. Gerisini kendiniz tamamlıyorsunuz. Örneğimize başlayalım. 02.30 demek saat 2.30 demektir. O zaman yelkovanımı yani uzun kolumu 6'ya çiziyorum. Akrebimi ise 2'ye çiziyorum. Şimdi videoyu durdur. Diğer etkinlikleri kendin yap. Daha sonrasında videoyu hareket ettirip kontrol etmeyi unutma, tamam mı?
Bugün dersimizde tam saatleri pekiştirdik. Yarım saatleri ise öğrendik. Sevgili çocuklarım, dersimizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın.